Ve asgari ücretle Kadıköy'de hiç daire yok. Örneğin kiralanabileceği. Yani zaten şöyle şey, ve biz bunun eylemlerimizde de ya da yaptığımız işlerde de benzer bir şey. Daha önce dövizler yapıyorduk gerçekten. Ya maaşın yarısı kiraya, böyle yaşanır mı? Soru işareti. Şimdi tamamı yetmiyor. Ya bunu da kendimiz gözlemledik. Bir de örneğin burada ufak parantez açalım. Birleşmiş Milletler'in yaşanabilir konut hakkı diye bir kriterleri var. Belirlediği işte insan hakları çerçevesinde çerçeve var. Toplam gelirin %30'unu aşmaması lazım konuta harcadığın para. Şimdi o zaten hani şey değil, mevzu bahis değil. Yani şu an 5500 liranın %30'unu al, filtrele. Türkiye'de bulamazsın. Bırak İstanbul'u, Anadolu'daki bir ilçede bile bulamazsın bu şeyi. Yani çok ya bir sorun vardı Türkiye'de bence, yani uzun zamandır vardı ama şu anki kriz yani bu.
Bir sene 10 lira artır, bir sene 20 lira. Bir sene benim gibi, bir sene senin gibi. Kabul ettik, böyle geldik. En son 6 ay önceye kadar, Mayıs ayına kadar 800 lira oturuyordum. Mayıs ayından sonra %50 arttırdım. 1200 lira yaptım kirayı. 1200 lira yaptıktan sonra kirayı da aldı. Sesi de çıkmadı ama gel gelelim bundan önce daha bir iki dava açtı. Kaybetti kendisi. Şimdiki dava gerekçesi iki tane ihbarname gönderdi. İlk ihbarnamede yani evi çıkarıp fahiş fiyattan kira vermektir. Diğer mazeretler hepsi sudan mazeretlerdir.
Açıkçası 7 yıl, bir yıl yurtta kaldım. 1,5 yıl yurtta kaldım açıkçası. Sonrasında 5 yıl içerisinde, 5 yıl olarak kabaca ifade edeyim, 8 ev değiştirdim. Bunların çoğu ev sahibimiz bizden memnun değil, daha öğrencisiniz işte olmuyor, ses oluyor vesaire. Kirayı ödeyemediğimiz oldu. İlk yurttan çıkışımdan bahsedeyim, eve çıkış hikayem. Yurttan ayrıldım ve ev arama sürecine girdim. Önce ev bulamadım. Dedim ki ben yurda geri döneyim. Zaten böyle bir şey mümkün değilmiş. Bununla yüzleştik önce. Yurda geri dönemedim. Ev arama sürecinde ev bulamıyorduk bir kere. Bir öğrencinin o bütçeyle birlikte sadece bursum vardı. KYK bursum.
Ne kadardı mesela bunlar?
O ara 475 lira olması lazım sanırım. Yeterli değildi. Hiçbir şekilde çıkamadım eve. Ailemden destek aldım vesaire. Yine ev bulamıyorum. 3 kişi kalan bir ev vardı. 3+1. O dönem Sarıyer'de arkadaşlarımın. Onların yanına taşındım. Çayırbaşı'nda. 470 lira veriyordum o dönem için bir odaya. Küçük bir odaydı. Artıye'den bozmaydı zaten.
Bir tane spotçu bulmuştuk vesaire yakında. Aman abi şöyle yapalım böyle yapalım 3 aya bölelim vesaire. Sağ olsun o da kalender bir insandı. Bize biraz yardımcı oldu. 3 aya bölerek eşyalarımı bir yatak bir dolap bir masa olması lazım. Bir de sandalye. Bu şekilde eve yerleştim. Ya her ay ama şeyi hatırlıyorum yani kira günü yaklaşınca aman ne yapacağım işte oradan borç alayım vesaire. Benim borçlanmam orada başladı zaten. İlk eve çıktım ben borçlanmaya başladım. Halen devam ediyor. Sonu gelmedi bunun yani.
Ben bugüne kadar daha devletin bir su bardak suyunu, bir çayını içmemişim. Ben Kıbrıs çıkarmasında erbaştım, çavuştum. Yani o görevimi de yaptım. Fakat devletin bugüne kadar hiçbir tek faydam yok. Yani devletin bana yok. Vergimi de veriyorum, askerliğimi de yaptım. Bütün görev vatandaş, yurttaşlık görevlerimi yerine getirdiğim halde biz devletin bugün yurttaş da saymıyorlar bize. Ya daha açıkçası bize terk edin gidin bu ülke. Ne işiniz var burada diyor.
Ev sahibiyle anlaşmazlık geçen sene başladı aslında. Geçen sene enflasyon birden fırladığında ve ekonomik kriz daha böyle sert yüzünü gösterdiğinde aramızda bir tartışma, sürtüşme oldu. Çok makul olmayan bir rakam söyledi. Yani ben de öğretmen olduğumu ve tek başıma bu rakamı karşılayabilecek güçte olmadığımı söyledim. Yani tefe tüfe oranı neyse o oranda bir zamın uygun olacağını söyledim. Ama yine benzer şekilde o zaman evi satarım kartını oynadı. Ben de yeni bir eve taşınmak, işte ev bulmak, emlakçı komisyonu ödemek, işte eşyaları taşırken nakliyeye para vermek, yani bunların hepsi aslında çok büyük maliyetler ve karşılayamayacağım için o anki zam oranından daha yukarıda bir zam oranı önerdim. Hani bir tık daha fazla ödeyeyim ama ev değiştirmeyeyim. Böylesi benim için daha iyi olur diye düşünmüştüm. Ama bu sene zaten o aramadan da şeyi hissetmiştim, yani işi daha da artık sert bir noktaya taşıyacağını, böyle onu da mutlu edecek ortak bir noktada buluşur muyuzu yapamayacağımı biliyordum.
En basit evler, bodrum katlar 2-3 bin lira olmuş. Benim alacağım 3 bin lira emekli maaşıyla ben bunları nasıl idame edeyim kendimi yani? Başka hiçbir akarım da yok. Onun için bu yedek işlerde kendime çalışıyorum. Günübirlik kendimi idame etmeye çalışıyorum yani. Olayın gerçek yüzleri böyledir yani.
Gece geç saatlere kadar mı çalışıyorsun?
Sabaha kadar çalışıyorum.
2,5 ödüyorum. Ya şöyle benim öğrencilik hayatımı sekteye uğratan bir şey eve çıkmam şu an. Açık ve net yani. Ben şu an çalışmak zorundayım ve full time çalışıyorum. Hatta full time'dan fazla çalışıyorum aslında saate vurduğumuz zaman. Yani mesela dün 12 saat çalışmak durumunda kaldım. 2,5 ödüyoruz biz.
O da üçüncü şu an için var. O da ne kadar kalacak net değil. Normalde 7,5 olan kiramızın ikiye bölünmesi lazım. 3750, 3750. Bunu da nasıl öderiz, oraya gelirse ne yaparız hiçbir fikrimiz yok.
İnsanın en çok yorulduğu şey de gerçekten o mobbinge maruz kalmak, sürekli aranmak, işte tehdit cümleleriyle baş başa kalmak. Bunlar psikolojik açıdan insanı yıpratan durumlar ve yalnız olduğunu hissediyorsun. Hani başka bir dönem olsa belki alternatifler üzerine çalışılabilir. Ama önümüze bir de koskocaman bir alternatifsizlik koyuyorlar. Ve dolayısıyla her şeyi yıkıp tekrar baştan inşa etmek zorunda olmak insanı çok yoran bir durum.
Kardeşim gelecek falan denildi. Bir de klasik şey, evden çıkarma daha pahalıya vermek için. Bu dönemde bir sürü böyle hikaye de şey yaptım. Ondan sonra biz yasal haklarımızı söylediğimizde hani eğer böyle bir şey olursa gerçekten kanıtlaması gerektiğini ve kiraya veremeyeceğini söylediğimizde bu sefer şey değerlendirmesi açtılar, kira değerlendirmesi. Yani yıldırmak için aslında bu dönemde her şeyi yapıyorlar. Bir de hani sonuçta evler bizim korunaklı yerlerimiz, huzur bulduğumuz kendi mahrem alanlarımız olması gerektiği halde huzursuz edici bir şekilde insanları sürekli hani farklı şeylerle şey yapıyorlar. Yani suçlayıcı, tehditvari, yıldırıcı konuşmalar yapıyorlar. Bu da tabii işin farklı, hani maddi manevi aslında bir sorun yaşıyor şu an kiracılar. Sadece olay maddi değil, manevi olarak da birçok insan şu an hani mahkemelerle uğraşıyor, ev sahipleriyle uğraşıyor. Gerçekten yıpratıcı bir süreç.
Zaten mülksüzleşme ve kiracılaşma yönünde uzun yıllardır bir eğilim var ve bunun temel kaynağı da konutun yatırım amaçlı üretiliyor olması. Yani kimileri için konut gayrimenkul, emlak şirketleri için, inşaat şirketleri için ya da işte finansal kimi yatırım şirketleri için. Onlar gayrimenkul olarak bakıyor. Bizler açısından da yaşadığımız barınma hakkı çerçevesinde konutlar ve bu ikisi birbiriyle çatışıyor.
İstanbul'da doğdum. Hani bazen şey diyorlar, ben Twitter'ı çok takip ediyorum gündem olarak. Orada hani bu konular açıldığı zaman bazı insanlar, ev sahipleri özellikle, işte mesela İstanbul'un göbeğinde Kadıköy'de oturuyorsunuz. Tabii ki çok para vereceksiniz. Londra'da da böyle gibi. Hani bu işi normalleştirmeye çalışıyorlar ama hiç normal bir durum değil. Hani ya da gidin başka şehirde yaşayın ama ben burada doğdum, burada büyüdüm. Yani benim çevrem, ailem, işim, her şeyim burada. Hani barınamıyorum diye zorunlu olarak daha küçük bir yere ya da kırsala sürülme, hani sürgün edilme bir anlamda bu. Hani bunu kabul edemem.
Alternatifimizin olmadığını, işte sağlıyorum 4000'lik kiraya 7000 lira da istese, 8000 lira da istese mevcut kiraların Durumlarını bildikleri için ve hani yeni bir eve çıkmanın maliyetiyle şu ekonomik durumda çıkılmayacağını da biliyorlar. Dolayısıyla alabilecekleri en yüksek kirayı oturan kişiden almak üzerine kurguluyorlar.
İşte ayarlamaya çalışıyoruz. %25'i %40 yapıyoruz, 50 yapıyoruz. İkisinin arasına geçiyoruz. Yani toparlamaya çalışıyoruz ama kabul etmeyenler var. Adam 2000 lira kira veriyor, 2500 yapıyor. Biz biraz yalvarıyoruz. 4000 yap ki seni mahkemeye vermesin. Nitekim tahliye taahhütnameleri alınmış. Onları biz imzalayıp veriyoruz. Ve mahkemeye veriyorlar yani. Mahkemeler zaten 6 ayda anca randevu oluşuyor zaten mahkemelerde.
Kimse uymuyor. Yani ben şimdiye kadar birçok kişiyle konuşuyorum. Çevremde arkadaşlarım da var kirada oturan. Yani bir kişi bile uymuyor. Sadece Twitter'da gördüm. Bir kişi %25'e okey demiş. <laughs> Onun dışında hiç duymadım, görmedim yani. Herkes bir şekilde arttırmaya çalışıyor.
%25'i ancak ev sahibiyle dava aşamasına gelenler uygulayabiliyor. Çünkü onun neredeyse yapabileceği bir şey. Şu oluyor, yani ev sahibi kafaya koymuş örneğin, yani çünkü evi 4 katına falan, yani abartısız 3-4 katına kiraya verebilecek. 3000 yerine 15.000 lira kira isteyecek ve hiç orta yolu bulma niyeti yok. Orada kiracılar %25 yapıp zaten dava sürecine gidiyoruz deyip süreci bağlıyor. Ama onun dışında yani çok sınırlı, insaflı diyebileceğim ev sahipleri dışında %25 değil, genellikle ara çözümler bulunuyor.
Yani %25 sadece böyle ekranda, haberlerde, orada burada duyduğumuz bir oran ama buna asla uyulmuyor, uygulanmıyor. Eğer kiracı bu konuda dirayetliyse de işte mobbing yaşıyor ya da yani ev sahipleri yasa olarak çatlaklar buluyorlar. İşte çocuğum oturacak, satacağım. İşte eskilerin Almanya'dan oğlum gelecek tiradı. Yani dolayısıyla onlar da artık hukuksal anlamda en az kiracılar kadar bilinçlendiler bu süreçte. Evet, biz bilinçleniyoruz ama tersten onlar da bilinçleniyorlar ve kendilerince bir sürü gerekçe sunuyorlar.
Yani konut fiyatları ve kiralar o kadar durdurak bilmeden yükseliyor ki bizim dönüp nasıl evlerde yaşıyoruzu sorgulayabileceğimiz bir zemin yok şu anda. Ama çok temel bir şey var. Konut bir insan hakkı. Yani sadece başını sokacağım bir dört duvar, bir çatı değil. Bir insanlık onuruna yakışır bir mekanda yaşamak zorundasın. Bu senin hakkın. Ama iş dönüp dolaşıp ödenebilirliğe fixlenmiş durumda. Yani aslında hanenden çıkan kira gideri ya da konut gideri en en öncelikli şeyin oluyor, senin düşüncen oluyor.
Yoksullar açısından durum her zaman kritikti dediğim gibi. Yani ben devletin bir sosyal konut politikası olduğunu düşünmüyorum. Ne geçmişte vardı ne de şimdi var.
Geçmişte 80 öncesine baktığımızda hani çok kaba rakamlarla söyleniyor, şehirden şehire farklılık göstermekle beraber %60'lara ulaşan bir yasal olmayan konut stoğumuz var. Kimi yerlerde de geçiyor hatta. Evet, çünkü bunun olmasının nedeni hem sermayenin hem de devletin bu sorunu çözmekte isteksiz davranması, ama istekli oldukları şey neydi? Esasında bu sorunu, düşük ücret politikasını devam ettirmek üzere insanların kendi çözümüne bırakmaktı. İstekli oldukları durum buydu.
Bir kere kiracılar kira kontratlarını alacaklar, inceleyecekler. Bu arada bu kira kontratı yazılı olmak zorunda değil. Her iki taraf sözlü olarak da bir kira kontratı akdedebilir konut ve çatı iş yeri kiralarında. Dolayısıyla bir tarafların kira ile ilgili anlaşmaları, kiranın başlangıcı ne zaman, kira bedeli ne kadar, bir bu konulara bir bakmaları lazım. Misal veriyorum. 1 Ocak 2022'de başlayan bir kira sözleşmeniz var. 1 Ocak 2023'te kira kontratınız sona ermiş olacak ve otomatik olarak kira kontratınız sizin yenilenir. Yani bir kere kiracılar şunu bilmeliler. Ya iyi de benim bir yıllık kira kontratımın süresi sona erdi. Şimdi mal sahibi bana çık derse çıkacak mıyım? Hayır. Çıkmalarına gerek yok. Çünkü kanun diyor ki süresi ne kadarsa kira kontratının, misal veriyorum, anlaşmalarına göre süresi 3 yıl olsun. 3 yıllık bir kira kontratında 3. yıl bittikten sonra bu sefer otomatik uzama yılları başlar. Her biri 1 yıllık, toplamda 10 yıla kadar, yani 3 artı 10 yıllık, yani 13 yıl boyunca bir kere kiracının oradan tahliye edilebilmesi mümkün değil.
Herhangi bir kira desteği mi yapılıyor bu sınıflar için? Konut ediniminde herhangi bir özel finansal araç mı sağlanıyor? Yahut devlet kendileri için gerçek anlamda sosyal konut dediğimiz alanlarda sadece kullanım hakkını kiraladığı haklar mı veriyor? Benim bildiğim kadarıyla, takip edebildiğim kadarıyla böyle projeler yok. Dolayısıyla hani yoksulları gözeten ve yoksulları kentin bütünü içinde tutan ve entegrasyonunu sağlayan herhangi bir projede olduğunu düşünmüyorum ben. İstanbul'un tüm mekansal kullanışında da böyle değil zaten.
Kiracı Almanya'dan oğlum geliyor çık dedi, ben çıkıyorum. Buna da gerek yok. Yani Almanya'dan oğlum geliyor çık. Bunun için size bir ihtar çekilmesi lazım. İhtardan sonra belirli bir süre verilmesi lazım. Halen daha siz şayet onun hakikaten Almanya'dan oğlu gelmediğine ya da kızı gelmediğine kaniyseniz ben çıkmak istemiyorum. Gidip sulh hukuk mahkemesinde dava açın. Sulh hukuk mahkemesi sonunda şeriatın kestiği parmak acımaz. Hakim derse ki kardeşim çıkman lazım. Ben burada gerekli tahkikatı yaptım, araştırdım. Gerçekten bu kişinin yurt dışından ilgili kişisi geliyor ve kendisinin başka bir uygun münasip gayrimenkulü de yok. Yani diyelim ki adamın 3-4 tane gayrimenkulü var, 2 tanesi boş, sen kiracısın, senin gayrimenkulünü illa kullanmak istiyorum diyorsa bunun gerekçelerini de ispat etmesi lazım mahkeme huzurunda. Gibi gibi. Bunlar biraz detay ama ben şey için söylüyorum bunları.
Kiraya veren bir tane ihtar çekti diye kiracı otomatikman Almanya'dan oğlu geliyormuş ama hani benim çıkmam lazım demek zorunda değiller. Hani bunu bilsinler istiyorum.
Yani barınma sorunu herkes için yok esasında. Barınma sorunu ağırlıkla orta ve alt orta gelir grupları için var. Öğrenciler için var. Tek yaşamak zorunda olan kadınlar için var. <coughs> Öğrenciler için var ve hayatın yükünü tek başına çekmek zorunda olan dar gelirliler için var. Bunu bir yatırım aracı olarak görenler için barınma sorunu diye bir sorun yok. Onların hatta üçer, dörder, beşer konutu var.
Bir baktık ki 17 bin lira ortalama kira yeni ilanlarda çok fahiş bir tutardı. Ondan sonra dedik ki yani bir eylem yapalım bu raporun üzerine. Ne yapalım, işte sokakta mı yatalım diye bir eylem yaptık Yeldeğirmeni'nde. Aslında kiracıların Türkiye'de ilk defa sokağa çıktığı eylemdi bu hak talebiyle. Öyle özel bir yeri de var. Sonra her ay bu raporu incelemeye devam ettik. Ya baktık zaten artış sürekli devam ediyor ve ya kimle temas ederse, kiracıysa eğer kesinlikle bir sorun yaşamış, ya aşmış ya da o sorun devam ediyor. Yani ev sahibi sorun yaşamamış kiracı yok denecek kadar az. Yani o kadar, çünkü durum çok akut kriz halinde yani toplum tamamına yayılmış durumda. Ve böyle başladık yola. Her toplantımıza yeni insanlar geliyor, çağrımız genişliyor. Bunu her toplantı kesinlikle, yani çünkü alt katındakine söylüyor, onunla konuşuyor. Bunu gözlemliyoruz.
Bütün bunlar olurken hep maliyeti sürekli en mağdurun üstüne yüklemeye devam ediyoruz. Mesela İstanbul Üniversitesi'nde okuyan bir öğrencinin her gün Arnavutköy'de ya da Tahtakale'de, Avcılar'ın yukarısındaki Tahtakale'ye gidip gelebilmesi onun için günde 3-3,5 saat demek. Yani o gencin yüklediğimiz maliyete bakın. Hani bir sosyal maliyetine bakın bunun yani ve adalet açısından bakın ne kadar şey bir şey. Ya da en son bununla ilgili yine rakam veremeyeceğim ama eğilim söyleyeceğim size. Memurlar, yani bu Memur Sen'in bir çalışması. Memurlar İstanbul'u artık tercih etmiyorlar. Hani sıralama yapıyorlar ya tayin istediklerinde. İstanbul tayinlerde ilk sıraya yer almıyor. Halbuki biliyorsunuz İstanbul, Ankara, İzmir'e gitmek tayinlerde bir şeydi, torpilliler gelebilirdi buralara. Şimdi tam tersi, torpilliler küçük şehirleri tercih ediyorlar.
Boş konutların nasıl kullanılabileceğine ilişkin usul ve esasları, nasıl yaptırımlar uygulanabileceğine ya da iyi niyetliyle kötü niyetliyi ayırt edebilecek turnusol kağıdının nasıl oluşturulabileceğine belediye bir altlık oluşturabilir. Bunu yapmaya çalışıyoruz ve elimizde işte 400 bin ile 780 bin arasında rakamlar zikrediliyor. 1 milyona kadar ulaştığı söyleniyor. Bunları resmi olarak tam bilmek mümkün değil ama çalışıyoruz. Fakat 2 yıldan fazla boş konan konutlara ilişkin özellikle bir çabamız olacağını, hazırlık yaptığımızı söylemek istiyorum.
Sahadan da inmeyeceğiz. Bu mücadelemde de caymayacağım, direnmekten de caymayacağım. Direne direne kazanmaya çalışacağız. Fakat bu tek başına yetmiyor kiracılar için. Temennim o ki bütün kiracıların örgütlü ve aktif olarak kendileri katması lazım. Büyük bir birlik oluşturması lazım. Güzel bir ses getirmek gerekiyor.
Sorun bütünlükle çözülmüş mü? Hayır değil. Bir kere biz mesela meclise sunduğumuz kira yardımı oranını arttırırken nasıl 3 katı dediysek içinde yaşayana diye tarif ettik. Yani ben önce yaşayanın canını kurtarmakla mükellefim ve ev sahibi zaten daha sağlıklı bir yerde yaşıyor ise o canını kurtarmış. Kiracı vatandaşımıza sağlıklı bir ücret verirsem, onun kira yardımını ben sağlarsam ölümünü beklediği tabutta yaşamak zorunda onu bırakmam. O zaman o yapıyı yıkarım, kamu eliyle yıkarım ve onun sağlıklı şekilde yenilenmesini sağlayabilirim.
İnsanların hani bu yaşam haklarını, barınma haklarını, hani bu artık böyle bir para kazanma rantına döndü ama insanlar İstanbul'da, yani her yerde artıyor da özellikle İstanbul'da bir yaşam mücadelesi, barınma mücadelesi veriyorlar ve çok hızlı bir şekilde artıyor.
Yani çözüm önerilerimizi açıkça koyuyoruz. Bir, bu güncel yaşanılan şeyin bir pansuman edici ve acil durdurucu önlemleri var. Hızlıca yapılabilecek. Yani bunu şey gibi düşünün, kısa ve orta vadeli program olarak düşünelim. Kısa vadeli yapılacak şeyler. %25 kira sınırı getirildi ya örneğin, uygulanmıyor. Bunu şununla beraber yapılabilirdi. Eğer ben evimden çıkarsam ev sahibim bu evi %25 bir önceki kiracının çıktığı tutarın %25, %50 gibi rakamların üstünde kiraya veremez gibi. Şimdi önemli bir şey olabilir, engelleyici bir durum olabilir. Buna birçok insan tabii karşı çıkıyor, işte serbest piyasaya müdahale olarak falan. Şunu da biliyoruz. Evet, böyle müdahaleler kara borsa dahil olmuş başka sonuçlar doğurabilir. Bu nedenle bunun orta vadeli daha güçlü konut politikalar desteklenmesi lazım. Evet, ama hızlıca yani insanlar açısından da artık yaşanamaz durumda. O nedenle de böyle radikal önlemlerin alınması lazım. Bir tanesi bu olabilir. Onun dışında konut yardımı, kira yardımı, özellikle dezavantajlı gruplar açısından, kadınlar açısından, translar, LGBT'ler açısından, gençler açısından, emekliler açısından bunları zaten bu sorunu altından kalkma noktasında daha da zorlanıyorlar. Onlara kira yardım yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Onun dışında en büyük sorunlardan biri 5 yıllık kiracıların, 5 yıl üstü kiracılarda kira tespit davası açılabiliyor. Emsal kira alanında artış talep ediyorlar. Bu 5 yılın ya iptal edilmesi, daha sınırının en az bir süreliğine 10 yıla falan belki çıkarılması. 10 yıllık kiracı yasası var. 10 yıllık kiracıların tahliye yönünde bir yasa. Bunun da iptali ya da sürenin uzatılması gibi bir şey. Bunlar çok hızlı, yani bir kalemde yapılabilecek işler.
Yurt bulamama problemiyle karşı karşıyayız. Hadi yurda yerleştik. Tek çeşit Tek çeşit menüyle karşı karşıyayız. Bunun gıda toleransı olan arkadaşlarımız var. Yani <laughs> beslenme problemiyle karşı karşıyayız. Yurt çıkamadı, eve yerleşelim, kira ödeyememe, çalışma problemiyle, okuyamama problemiyle karşı karşıyayız. Bu liste uzadıkça uzuyor. Bu artık görmezden gelinebilecek bir şey değil.
İstanbul'un artık yeni konuta ihtiyacı yok. Çünkü kent sınırlarına dayanmış durumda. Bu TOKİ'de de benzer bir şey gözlemliyoruz son açıklamada. Yani yapacağın yerler neresi? Silivri. Ya İstanbul'daki son kalan tarım arazisi. Yani gıda fiyatlarının bir gerekçesi de bu. Antalya'dan geliyorsa o yolları teperek o lojistik maliyeti bize ekstra maliyet olarak ve fiyatlara yansıyan bir şey. Ve İstanbul'da artık konut üretilmemesi lazım. Bunu nasıl yapabiliriz? İstanbul'un, yani Türkiye'yle beraber bir nüfus ve üretim, sanayi, kent politikasının ele alınması lazım. Bu kent daha fazlasını kaldıramaz. Bir de kaldı ki çok önemli bir şey var. İstanbul'da yatırım amaçlı boş tutulan 1 milyonla 2 milyon arası bir konut var. Bu konut kamulaştırılabilir. Bu konut vergilendirilebilir. Bunun da örnekleri var. Birinci, ikinci yıldan itibaren boş tutuldukça fahiş bir vergilendirmeye gidebilirsin ve bunu satma ya da kiralama yönünde baskılayabilirsin. Bu da önemli.
Zaten buradaki kiracı formuna da gidip geliyorum. Bundan sonra da onlarla iletişim halinde olacağım. Kalabileceğim kadar kalmayı planlıyorum. Çünkü hakikaten şeyi hissediyorum, yani uzun süredir burada yaşayan biri olarak şehrin yani merkezin dışına itildiğimi hissediyorum. Yani çok uzak semtlerde bile kiralar hani tek başına birinin karşılayabileceği bir oranda değil. O yüzden zaten insanlar ya ev arkadaşıyla yaşıyor ya da oda kiralıyorlar. Bambaşka tercihler bulmaya çalışıyorlar. Yani direnebileceğim kadar direneceğim. Şey konusunda umutlu değilim ama hani bunun değişeceği, dönüşeceği konusunda umutlu değilim. Çünkü bu sadece barınma problemi üzerine konuşuyoruz ama bu sadece barınmayla alakalı bir durum değil. Yani ciddi bir gıda krizi var. İnsanlar en temel ihtiyaçlarını karşılamıyorlar. Doğru düzgün beslenemiyoruz bile. Yani o yüzden bunun düzelmesinin yani düzelme olabilmesi için bambaşka şeylerin değişmesi gerekiyor. Ve bunlar da maalesef çok uzun vadede değişebilecek şeyler gibi gözükmüyor bana. Ama belki böyle ufak tefek bizi mutlu edecek değişiklikleri hep beraber örgütleyebiliriz.
Kira ödemek için çalışıyorum ve şöyle bir şey var. Kiramı ödüyorum sadece. Eşya alamıyorum. Ya evin içerisinde temizlik yapamıyorum. Mesela Ya önceki gün dedim ki temizlik yapayım ama 12 saatliğine çalışmıştım Cuma günü ve bu yeter yani şey değil, buna bir enerjim yetmiyor benim. Ben artık zaten derslerimi saldım, şunla yüzleştim bir kere, ben okulumu bitiremeyeceğim yani. Ben devam edemeyeceğim okuluma bu sene. Barınamıyorum çünkü yani kiramı ödemeye çalışıyorum sadece. Ya evimi temizleyemedikten sonra ben okulumu düşünemem zaten. Ya bu barınamıyoruzdan okuyamıyoruz'a dönüyor artık. Ben okuyamıyorum yani.